Ben Amadou Diawara. Adımı muhtemelen bir transfer söylentisinden dolayı değil de Gine'de çıkan iç savaşta esir olmamdan dolayı duymuş olabilirsiniz. Ama yine de Galatasaray'la adım anılıyor. Ben Kimim'in yeni bölümünde Galatasaray'a transfer dedikodusu çıkan Amadou Diawara'yı ele aldık. Beğenerek veya abone olarak destek olmayı unutmayın. Amadou Diawara, on yedi Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gine'de dünyaya gelen oyuncu, güncel olarak yirmi dört yaşında olan bir ön libero. Orta sahada da oynayabiliyor ama birinci önceliği her zaman ön libero'da oynamak. Öyle ki kariyerinde çıktığı yüz yetmiş bir maçın yüz altmış üçünde bu mevkide oynadı. Kalan sekiz maçı ise merkez orta saha. Kariyer istatistiği olarak incelediğimizde pek skorer bir oyuncu olmadığını görüyoruz. Totalde dört gol üç asistlik bir performansı var. Futbola da ilk olarak Gine'den Sekans takımında başlasa da yolu sırasıyla İtalya'dan San Marino'ya, Bologna'ya, Napoli'ye ve Roma'ya düştü. Napoli on dört buçuk milyon euroya aldığı genç oyuncuyu yirmi iki yaşındayken Roma'ya yirmi bir milyon euro bonservisiyle beraber satmıştı. Sıkıntı şu ki Roma'da Jose Mourinho ile yıldızı barışmadığı için oynayamıyor. İstediği kadar etkin değil. Bu yüzden de iki taraf ayrılıktan yana. Diawara'nın piyasa bedeli ise on dört milyon euro. Yani ligimizdeki birçok orta saha oyuncusundan üst konumda. Geçtiğimiz yıldaysa Diawara'nın peşinde İngiliz ekibi olan Arsenal ve Wolverhampton bulunuyordu. Ama transferi gerçekleştirilemedi. Dayanıklılığı gerçekten iyi bir oyuncu. Bunun yanında pas ve pozisyon bilgisi özellikleri de iyi. Eksik olan yanı ise büyük takım oyuncusu hissedemiyor kendisini. Büyük sorumluluklar verildiğinde sıkıntı yaşayabiliyor. Top sürmesi yerine göre iyiyken aldığı topları da hücuma götürerek iyi hamleler yapabiliyor. Bu da onun ekstra özelliği. Transferinin gerçekleşmesini beklediğimiz Amadou Diawara'yı anlattık. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.